Kolay gelsin beyler, bol şans.
Ulan bendeki şansa bak be. Bal akıyor bugün. Bal bal.
Haydi oğlum kemik. Aslanım benim be.
Seni buraya hiç getirmeyecektik. Geldiğin gibi yolmaya başladın bizi. Keramet kolyedeyse ver bir tur da biz takalım. Kirayı yedik burada.
Şşş. Ellemek yok. Uğru bozulur. Devam mı?
Devam.
Eyvallah. Oh, hadi oğlum. Ya bu nasıl bir gün?
Başlarım böyle aşkın ızdırabına. Benden bu kadar.
Hanım bitirecek beni. Bir oturuşta kirayı yedik.
Al benden de o kadar. Kredinin taksidini gömdük masaya.
Abiler bir ağlamayın. Bir dahakine zar sizden yana olur, ödeşiriz. Hadi. Öpaj.
İyiydim. İki el biz sallayalım ha. Şansınızdan da nasipleniriz.
Abi sen bizi mahvedersin ya.
<laughs> Oğlum sabahtan beri herkesi üttürüyorsun. Benden mi tırsıyorsun? Hadi hadi.
Abi bende kalmadı zaten. Ben artık kaçayım.
Yo yo sen de otur. Ya ben ısmarlıyorum ya. <laughs> İki kişi keyfi çıkmaz. Hadi hadi.
Madem öyle diyorsun.
Hadi bakalım. Birlik yapalım. Cankuş içinde benden birlik et.
Eyvallah abi.
Atıyorum. Allah Allah, o ne ya?
Ağzınızı yüzünü... Ulan çakmak mıknatısta. Zarları ileri lan!
Abicim benim hiçbir alakam yok.
Abi olur mu öyle şey ya?
Ulan senin... Oh, var ya. Bu çakmağı var ya. Senin... Bu zarları da sana yeterim lan!
Dalavereyi yapan o çakmak niye bana giriyor ya?
Bana mı girsin? Ne diyorsun oğlum?
Ulan.
Abicim, beyler bir saniye. Öncelikle ben sizdenim. Bak Allah canımı alsın, ben hayatımda bu adamı ilk defa görüyorum. Yemin ederim.
Abi, abi bir dur, bir dur, bir dur. Ya bak çakmak, çakmak ne bilmiyorum bile. Tiki vardır belki. Ondan oynuyordur sürekli. Benimle bir alakası yok. Vallahi. Ya beyefendi bir şey desenize.
Sana kalkalım dedim lan.
Var ya şimdi sizi.
Abi dur, dur, dur tamam. Abi bir saniye. Bir saniye abi. Bir saniye. Abicim bak ben dayak yiyemem anlıyor musun? Bak, yemin ediyorum bak benim hastalığım var abi al. Abi.
Doğru söylüyor.
Vallahi bak yemin ederim bak. Vallahi abi kanım pıhtılaşmıyor benim. Hastalığım var ölürüm diyorum. Vallahi bak.
Ulan var şimdi.
Doğru söylüyor. Abi bir dur. Abi ölürüm ya. Abi ölürüm diyorum.
Öyle günler oldu ki senle konuşmasam olmaz ki. Resimleri bir yana atmak hiç olmaz ki. Seni unutturmaz ki. Öyle günler oldu ki senle konuşmasam olmaz ki. Resimleri bir yana atmak hiç olmaz ki. Seni unutturmaz ki. Bu yüzden her gece ben, her gece üzülmüşüm. O yüzden her gece bu aşkın diline düşmüşüm. Bu yüzden her gece ben, her gece üzülmüşüm. Söyle sevgili hadi söyle, hiç mi mutlu olmadık? Martıları sayarken hiç mi hayal kurmadık? Denizlere bakarken. Bu yüzden her gece ben, her gece üzülmüşüm. O yüzden her gece.
Yat yat.
Bana bak.
Ayla abla ne yapıyorsun? Çocuk muyum ben ya?
Topla eşyalarını, hadi yallah.
Abla ayıp oluyor ama ha. Ya ödeyeceğiz borcumuzu. Kaçmıyoruz ya. Kaç yıldır buradayız.
Evet. Kaç yıldır buradasın ama yani 3 ay kadar kirayı ya ödedin ya ödemedin. Aklımda o da yok.
Kız ben seni bilirim. Sen çok sinirlenmişsin. Biz en iyisi sonra konuşalım, tamam mı?
Metin, ne olur uzatma. Nereye gidiyorsan git ya. Git çocuğum.
Tamam. Gideyim ben. De nereye gideyim ben? Aha. İşte benim hayatım bu. Bu oda. Sen. Orhan abi. Rıfat abi. İşte yatağın altındaki karıncalar. Var mı başka kimsen benim? Sen söyle. Nereye gideyim ben?
<sighs> Tamam. Bir hafta. Öde borcunu. Yoksa yakarım eşyalarını.
Erol'um. Kardeşim benim. Aynı hastanede misin? Geleyim alayım seni.
Oğlum var ya senin sülaleni.
Aman aman. Tanımadığımız insanları araya sokma. Neredesin?
Durağın oradaki hastanedeyim. Kolumu alçıya alıyorlar.
E iyi. Tek kolla yırtmışsın ha. Bak ben de sana bir imzamı atarım artık.
Ben sana imzayı göstereceğim Metin. Tamam gel sen.
Tamam lan uzatma, geliyorum. Adamlar dayak atmaktan yoruldu mu?
Ha aynen. Para istiyorlar mal, daha hiçbir şeyden kurtulmadık.
Ne parası oğlum? Aldılar ya bütün parayı.
Heriflerin mekanında hile yaptık Metin'cim. Ortalığın... Ben de 10 bin liralık senet imzaladım.
Ha senin nasıl kurtulduğun belli oldu. Çok beklerler abisi. Yemin ediyorum bak giderim polise şikayet ederim.
Senet imzaladım diyorum lan.
Lan oğlum tamam da benim param mı var?
Metin beni delirtme. Bak senin yüzünden hem dayak yedim hem borca girdim. Bir iş vardı o da sayende oldu.
E git yine kim tutuyor?
Bu kolla mı süreyim arabayı? Ha? Bu kolla mı süreyim? Sen süreceksin benim yerime.
Tamam ya ne bağırıyorsun? Gideriz.
Nerede iş?
Bodrum'da.
Bir dakika, bir dakika. Gitmem oğlum ben Bodrum'a falan, baştan söyleyeyim. Bodrum ne ya?
Lagaluga yapma bak, yararım senin başına.
Erol'cum, hatırım büyük ama ben Bodrum'a falan gitmem.
Metin başlarım senin dramana. Bodrum'a gideceğiz dedik. Sibel'in kapısını çalacağız demedik. Karşılaşmayacağım bile oğlum, Allah Allah. Bak yarın gideceğiz, aportta telefon bekleyeceğiz. Havaalanına birileri gelecek, onları alacaksın, istedikleri yere götüreceksin. Adamların işi bitince de nereye isterlerse oraya bırakacağım. Bak bu kadar. Tamam bu kadar. Ben de geleceğim seninle zaten. Beklerim bir yerde, beraber döneriz. Tamam.
Yok abi sen anlamıyorsun. Ben Bodrum'a falan gelmem diyorum.
Gelirsin.
Gelmem diyorum.
Gelirsin Metin.
Lan gelmem diyorum. Lan gelmem diyorum, ne diyorsun?
Gelirsin diyorum. Tamam. Gel lan. Gel. Gel uzat kolunu. Uzat kolunu hadi ödeşelim. Gel.
Gıllı gışlı iş bu. Sen hayvan gibi para çekmişsindir bunlara. Paranın yarısını alırım.